Hacı Hasan Oğulları Baklava ve Börek. Sayın
Yüksel Aktaş.
efendim, göreviniz?
Görevimiz firma sahibi.
Peki bize firmanızdan ve tarihçisinden biraz bahseder misiniz? Neredeyse benim yaşıma yakın bir tarihiniz var. Yarı ömür neredeyse.
Bir yaşında mısın ki?
Evet.
Yapma ya. Biz de 1970 yılından beri Bursa'da Hacı Hasanoğulları'nı temsil ediyoruz ve Bursa'da her yerde, her semtte bu kaliteli lezzetleri sunmaya 41 senedir devam ediyoruz.
Maşallah. 41 kere maşallah.
Evet, şimdi de amacımız bu İstanbul Fuarı'nda Türkiye'yi temsilen Türkiye geneline yayılmak için bu kaliteli kaliteli ürünlerimizi Türkiye'nin her tarafında bizi seven, bizim kalitemizi isteyen insanlara bayilik vererek Türkiye genelinde herkese ulaşabilmemiz.
Peki merkeziniz Bursa. Şu an başka yerlerde bayileriniz var mı? Oralar nereler?
Şimdi
Kaç bayilik?
şu anda İstanbul'da Başakşehir, Başak İstanbul, Kızıltoprak, Kadıköy istikameti, Erenköy'de şu anda 3 tane şubemiz var. Şu anda yaklaşık 500 kişilik bir franchising sisteminde doldurduğumuz ve görüştüğümüz kişilerle bunların içerisinde esnaflığı, kaliteli hizmetini iyi bilen kişileri 500 kişinin içinde eleyerek İstanbul bölgesinde 50 tane şubeyle İstanbullulara müjde haberini veriyorum.
Peki şimdi ben burada görüyorum tabii çok lezzetli gözüken tertemiz böyle bir sürü ürünleriniz var.
Lezzet ne demek? İlaç, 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 ilaç.
Peki bu ürünleri şöyle kategori kategori bize anlatır mısınız? Neler var? Çok da hoş isimleri var bu ürünlerin.
Patentli ürünlerim var. Bal, pekmez, arı sütü, tereyağı, Antep fıstığı olmaktadır. Bir porsiyon yediğin zaman kesinlikle 8 saat tok tutar. Bağımlılık yapıyor. O kadar diyorum yani, bunu izleyip de gören kişiler gelsin bir porsiyon benden bedava yesin. O zaman hakkını, tatlının kalitesini sizlere göstereyim ben. Ne diyeyim ben sana?
Tahmin ediyorum siz kendiniz de ara ara mutfağa girerek bu tatlılardan yapıyorsunuz.
Uzmanıyım, doktoruyum, imalatçıyım, işimi seviyorum. Sevdiğime göre de bu gördüğünüz kalabalık tatlar, çeşitler ne yapacak? Seve seve yaparak, bu ürünleri çıkartarak insanları, göz zevkini her türlü kendime bağlıyorum.
Peki isimleri ne tatlılarımızın?
Hareminin güzeli, gelin bohçesi, yaprak sarması, dilber dudağı, neler sayayım ki ya, 100 kalem ürün var. 100 çeşit.
Peki bunları sadece Türk tüketicilerinizde, Türkiye'de mi bu tatları tattırıyorsunuz?
17 tane ürün patent, tescil, tasarımı bana ait. Yani benim Ar-Ge çalışmalarım Türkiye'de tek lider olmak için varız ve bu Ar-Ge çalışmalarıyla da bugün yaptığımızı 10 gün sonra daha değişik ürünler görerek Türkiye genelinde bir showroom'a imza atmaktayız.
Peki diğer rakip firmalardan neyle fark yaratıyorsunuz?
Rakip kim ki ya? Ben kendimin rakibiyim. Yok ki, var mı böyle bir şey? Olamaz. 8-10 çeşit biz baklavacı değiliz. Biz showroomcuyuz. Baklavacı dediğin zaman fıstıklı, cevizli şöbiyet olabilir. Ama böyle bir ürünlere bak, şöyle bir ürünlere bak. Bunlar ayrı bir faktörde tatlıcı. Ne dedim ben sana baştan? Bir porsiyon ye, 8 saat tok.
Kimler yesin?
Kimler yiyecek ilaç niyetine? Zayıf olanlar gelsin benden yesin, güçlensin.
Peki siz bu enerjinizi tatlılarınıza mı borçlusunuz?
Her gün bir tane iki tane atarım. Yeter bana 8 saat ilaç diye kendimi götürüyorum.